Kapının önünde duran küçük adam, gözleri kocaman açılmış, elinde buruşuk bir kağıt parçası tutuyordu. "Baba, lütfen. Robotum olsun, o zaman yalnız kalmam," diye fısıldadı Deniz, sesi boğazın rüzgarı gibi titrek. O an, kalbim paramparça oldu, çünkü biliyordum ki, bu şehirde hayaller metalden değil, gözyaşından yapılardı. İstanbul'un kalabalık pazarında, balık kokusuyla karışan tuzlu boğaz havası ciğerlerimi doldururken, Deniz'in küçük eli avucumda kayganlaşmıştı. Sekiz yaşındaki oğlum, gözleri parıldayarak bir oyuncak dükkanının vitrinine yapışmış, parmağıyla işaret ediyordu. "Bak baba. O robot, tam benim gibi dans ediyor. Doğum günüm için alabilir miyiz?" Sesi, Galata'nın dar sokaklarındaki yankı gibi masumdu ama benim cebimdeki son kuruşlar, sadece bir simit alacak kadar küçüktü. Ben Utku'yum. otuz beş yaşında, bekar bir eşcinsel baba. Bu kelimeleri söylerken bile, içimde bir fırtına kopar, çünkü Türkiye'de, hele ki İstanbul gibi bir labirentte, olmak istediğin kişi olmak, bir nehirde yüzmek gibi akıntı seni her an yutabilir. Deniz'in annesi, doğduğundan beri yoktu hayatımızda, bir kaza, bir veda ve geriye kalan sadece ben ve o, bu devasa şehrin gölgesinde. İşim, bir kafede garsonluk, sabahın köründe çay demlemek, akşamın alacasındaysa masaları silmek. Geçim derdi, toplumun bakışları. Ama en çok, oğlumun hayallerini besleyememek yakıyordu içimi. "Denizcim," dedim yumuşakça, diz çöküp gözlerine bakarak, "doğum günün için robot alamam. Ama bak, şu simitler var ya, onları yersek, seninle birlikte uçan bir hikaye uydururuz. Robotlar gibi, değil mi?" Yalan söylüyordum ama yalanlarım bile sevgi doluydu. Gözleri doldu ama gülümsemeye çalıştı. O an, pazarın kalabalığında bir adam dikkatimi çekti. Uzun boylu, koyu kahverengi takım elbisesi içinde, sanki bir filmden fırlamış gibi. Gözleri Marmara'nın derin mavisi gibiydi, etrafındaki herkesten ayrı ama yalnız. Elinde bir kahve fincanı, dudaklarında hafif bir tebessüm. Adını bilmiyordum henüz ama Tuncay olacaktı, o hayatımın fırtınası. Eve dönerken, tramvayın sallantısında Deniz uyuyakaldı kucağımda. Beyoğlu'nun neon ışıklarının altında, apartmanımızın dar merdivenlerini tırmanırken, aklım o adamdaydı. Neden? Bilmiyordum. Belki de o bakışta kendimi görmüştüm, yalnız ama arayan biri. O gece yatakta dönüp durdum. Deniz'in solukları odamdan geliyordu, rüyasında belki robotlarla dans ediyordu. Benim rüyam ise yasak bir dokunuş, bir elin omzuma konmasıydı. Sabah kafeye vardığımda her zamanki gibi çayları dağıttım. Müşteriler, esnaf amcalar, turistler. Ama o gün kapıdan giren adam, pazarın hayaletiyken gerçek oldu.
Bir sade Türk kahvesi, lütfen, dedi, sesi kadife gibi yumuşak. Oturduğu masaya baktım, gazete okuyor ama gözleri pencereden dışarı, Galata Kulesi'ne kayıyordu. Siparişi götürürken, fincanı masaya koydum ve hoş geldiniz, diye mırıldandım. Göz göze geldik. Teşekkürler. Burası huzur veriyor, dedi, gülümseyerek. Adı Tuncay'dı, bir teknoloji şirketinin C E O'su, milyonlarca liralık servetiyle İstanbul'un tepelerinde uçan bir adam. Ama o an, sadece bir yabancıydı ve ben, sadece bir garson. Konuşmaya başladık. Önce hava durumundan, sonra Boğaz'ın köprüsünden. Bu şehir, dedi, insanı yutar ama bazen de kurtarır. Kelimeleri içime işliyordu. Deniz'e anlattım ona, oğlumun hayallerini, robot sevdasını. Güldü, çocuklar için her şey mümkün, dedi. O günkü vardiyam bittiğinde numarasını bıraktı masada. Belki bir gün oğluna bir hikaye anlatırım. Kalbim hızlandı. Bu bir başlangıç mıydı? Yoksa fırtınanın habercisi mi? Günler geçti, mesajlar attık. Tuncay bana İstanbul'u yeniden gösteriyordu, sanki doğduğum şehir değilmiş gibi. Bir akşam, Emirgan Korusu'nda buluştuk. Kiraz çiçekleri altında çay içtik. Neden ben, diye sordum doğrudan. Durdu, gözleri derinleşti. Çünkü senin gözlerinde gerçek bir hayat var. Benimkinde ise sadece sayılar. Öpüşmemiz, rüzgarın yaprakları savurması gibi doğal oldu, yumuşak ama ateşli. Dudakları tuzlu bir denizin tadı veriyordu. O gece eve döndüğümde aynaya baktım, yüzümde yıllardır unuttuğum bir ışıltı vardı. Ama mutluluk, Türkiye'de narin bir cam gibi. Tuncay'ın dünyası benimkinden uzaktı. Şirket toplantıları, lüks arabalar, Bebek'teki villalar. Benimki ise Fatih'in eski apartmanları, komşu teyzelerin dedikoduları. Aman Utku, o adam kimdi geçen, diye sordu Hatice teyze bir gün. Sadece bir arkadaş, diye geçiştirdim. Ama içimde korku büyüyordu. Eşcinsellik, burada bir sır, bir gün patlayacak bir sır. Deniz'in doğum günü yaklaşıyordu. Oğlum, her gece robot çizimleri yapıyordu. Baba, Tuncay amcaya söyle, o alabilir, dedi bir akşam, masumca. Kalbim sızladı. Tuncay'a anlattım, güldü, belki bir sürpriz yaparım. Ama ben istedim ki, hayaller para ile değil, sevgiyle dolsun. O hafta Tuncay beni bir tekne turuna çıkardı. Boğazın ortasında, martıların çığlıkları arasında sarıldık.
Seni seviyorum, dedi fısıltıyla. Ben de, ben de, diye cevap verdim. Ama o an, telefon çaldı annesinden. Oğlum, eve gel. Aile yemeği. Yüzü gölgelendi. Gelecek hafta, dedi bana, ama sesinde bir tereddüt vardı. Aile yemeği sonrası, Tuncay değişmişti. Mesajlar seyrekleşti, buluşmalar ertelendi. İşler yoğun, diyordu, ama gözlerindeki o mavi, şimdi fırtınalıydı. Ben, kafede çalışırken, Deniz'le evde bekliyordum. Oğlum, Tuncay amca nerede, diye soruyordu ve her seferinde yutkunuyordum. İstanbul'un yağmurlu gecelerinde, pencereden Bakırköy'ün ışıklarına bakıp, neden, diye soruyordum kendime. Sevgi, bu şehirde bir köprü müydü, yoksa çökecek bir asma köprü mü? Bir akşam, cesaretimi topladım ve Bebek'teki villasına gittim. Kapıyı açan hizmetçi, beyefendi meşgul, dedi. Ama ısrar ettim. İçeri girdiğimde Tuncay masasında oturuyordu, önünde yığınla evrak, yanında bir kadeh rakı. Utku. Gelme demiştim. Sesi sertti ama gözleri yalvarıyordu. Oturdum karşısına. Ne oldu? Annen mi? Başını salladı. Ailem. Bilmiyorlar. Ama şüpheleniyorlar. O garson kim, diyorlar. Bu toplum, Utku, affetmez. Kelimeleri bir bıçak gibi saplandı. Ben mi? Bir garson mu? Senin için sadece o muyum? Hayır, değildim. Bana sarıldı, özür diledi. O gece villanın terasında, yıldızların altında konuştuk. Çocukluğunu anlattı, küçük bir kasabada büyümüş, babasının beklentileri altında ezilmiş. Eşcinselliğimi sakladım yıllarca. Şirketi kurdum, zengin oldum ama yalnız kaldım. Ben de paylaştım sırlarımı, Deniz'in doğumu, annesinin kaybı, toplumun bakışları altında nasıl ayakta kaldığımı. Seninle ilk kez özgür hissediyorum, dedi. Öpüşmemiz, yağmurun altında ıslanmak gibiydi, ıslak, tutkulu, unutulmaz. Ama fırtına yaklaşıyordu. Tuncay'ın en yakın arkadaşı, Mert, her şeyi biliyordu. Birlikte büyümüşler, şirket ortağıydı. O seni hak etmiyor, demişti bana bir keresinde, kıskanç bir gülümsemeyle. Mert'in gözlerinde bir gölge vardı, belki aşk, belki ihanet. Deniz'in doğum günü haftası, Tuncay bir sürpriz hazırlıyordu. Güven bana, dedi. Ama içimde bir his, boğazın dalgaları gibi tedirgindi.
Doğum günü sabahı, Deniz'i uyandırdım. Haydi oğlum, bugün senin günün. Balonlar astık, pasta yaptık, basit ama sevgi dolu. Öğleden sonra kapı çaldı. Tuncay gelmişti, elinde kocaman bir kutu. Deniz'in gözleri parladı. Robot mu? Kutuyu açtık, içinde el yapımı bir tahta robot ama değil, bir kitaplık dolusu bilim kitabı ve bir tabletle programlanmış basit bir kodlama seti. Robot alamazdım, dedi Tuncay gülümseyerek, ama seni bir robot yapıcı yapabilirim. Kendi hayalini kodla, Deniz. Oğlum ağladı mutluluktan, sarıldı ona. Ben, gözyaşlarımı tutamadım. Bu, para değil, sevgiydi. Akşam, Üsküdar'da bir restoranda kutladık. Deniz uyuyunca, Tuncay'la sahil yürüdük. Ailene söyleyeceğim, dedi kararlılıkla. Bizim için. Kalbim uçtu. Ama o gece telefonuma bir mesaj geldi Mert'ten. Tuncay'ı uyandır. Ailen her şeyi biliyor. Fotoğraflarınız elinde. Kalbim durdu. İhanet, bir yılan gibi sokmuştu. Ertesi gün, Tuncay'ın annesi aradı. Oğlumu bırak. Sen bir sapıksın. Sesindeki nefret, Sultanahmet'in minarelerinden yankılanıyordu. Tuncay, hastalandı, stres, uykusuzluk. Yanına gittim ama kapı yüzüme kapandı. Zaman ver, dedi telefonda, sesi kırık. Yalnızdım yine. Deniz'e, amca hasta, dedim. Ama oğlum, o seni seviyor, baba. Biliyorum. Çocuk masumiyeti, yetişkin acısını sarıyordu. Haftalar geçti. Tuncay uzaklaştı ama mesajlar atıyordu, özlüyorum seni. Ben, işime döndüm ama ruhum Beyoğlu'nun sisinde kaybolmuştu. Bir akşam, kafede Mert girdi. Tebrikler, dedi alaycı. Tuncay'ı mahvettin. Öfkeyle, sen yaptın bunu, diye haykırdım. Güldü, evet, çünkü o benim olmalıydı. Yıllardır bekliyorum. İhanetinin itirafı bir tokat gibiydi. Mert, Tuncay'a aşıktı ve beni yok etmek için her şeyi yapmıştı. Mert'in itirafı içimde bir yangın başlattı. O gece eve dönerken İstanbul'un caddeleri dar bir tünel gibiydi. Yağmur yağıyordu, her damla bir gözyaşı. Deniz uyurken Tuncay'ı aradım. Gel, dedi sadece. Villasına vardığımda kapı açıktı. Oturma odasında yerde oturuyordu, etrafı boş rakı şişeleriyle çevrili. Mert. O, diye kekeledi. Sarıldım ona, biliyorum. Ama biz varız. Gözyaşları akıyordu. Ailem beni reddetti. Şirket paylarımı istiyorlar. Her şey bitti.
O gece birbirimize sarılarak uyuduk, çıplak ruhlarımızla, bedenlerimizle değil. Sabah kahvaltıda plan yaptık. Kaçalım mı, dedim şakayla. Güldü, hayır. Savaşacağız. Tuncay güçlüydü, milyarder falan ama kalbi bir şairinki gibi hassastı. Birlikte bir avukat tuttuk. Mert'in ihanetini kanıtlamak için mesajlar, fotoğraflar. Hukuk, Türkiye'de yavaş bir nehir gibi akıyordu ama biz akıntıya karşı yüzüyorduk. Deniz, her şeyin farkındaydı. Baba, Tuncay amca robot gibi güçlü, diyordu. Ona kodlama setini öğrettik birlikte. Tuncay, oğluma programlama dersi veriyordu, küçük ellerle ekrana dokunurken, gözleri parlıyordu. Bu anlar, acıyı unutturuyordu. Ama toplum, bir canavar gibiydi. Sokakta el ele yürürken, bakışlar yakıyordu. Bir gün, bir adam yaklaştı, Allah belanızı versin, sapıklar. Tuncay sakin kaldı ama ben titriyordum. Bu şehir, bizi yutacak mı, diye sordum eve dönerken. Hayır, yutmadı. Tuncay bir basın toplantısı düzenledi. Şirket merkezinde, kameralar önünde, ben Tuncay Arslan. Ve Utku'yu seviyorum. Bu bir suç değil, bir insanlık. Kelimeleri bir manifesto gibiydi. Haberler patladı, sosyal medya, gazeteler. Bazıları lanet okudu, bazıları alkışladı. Kaos, bir fırtına gibi esti. Ailesi onu mirastan kovdu, Mert şirketten atıldı, dava açıldı. Ama Tuncay özgürdü artık. Bizim aşkımız bu fırtınada büyüdü. Hafta sonları Kapadokya'ya kaçtık, balonlarla uçtuk, peri bacalarının arasında el ele yürüdük. Burası gibi, dedi Tuncay, hayatımız gizemli, güzel ama kırılgan. Öpüşmemiz, rüzgarın kucağında uçmak gibiydi. Dönüşte Deniz'e sürpriz yaptık, bir aile gezisi. Oğlum, şimdi tam bir aileyiz, dedi. Kalbim eridi. Ama K O Tro yaklaşıyordu. Mert, intikam için her şeyi riske attı. Bir gece eve döndüğümde kapı açıktı. İçeride Deniz yoktu. Not, oğlunu geri istiyorsan Tuncay'ı bırak. Yoksa... Kalbim durdu. Panikle Tuncay'ı aradım. Mert almış onu. Arabaya atladık, geceyi İstanbul'un karanlığında aradık. Saatler geçti, trafik, sirenler. Sonunda Mert'in gizli deposunda bulduk. Deniz, korkmuş ama sağlamdı. Mert, polisler tarafından yakalandı, delilleri, ihanetini kanıtlıyordu.
O an, Tuncay bana sarıldı, asla bırakmam seni. Gözyaşlarımız karıştı. Hastanede, Deniz uyurken, birbirimize söz verdik, sonsuza dek. Polis sorgusu sonrası, Mert'in davası başladı. Mahkeme salonu, Adalet Sarayı'nın soğuk taşlarında, bir arena gibiydi. Tuncay tanıklık etti, sesi titremese de, gözleri acıyla doluydu. Arkadaşım sandığım adam, sevgimi yok etmeye çalıştı. Hakim, delilleri dinledi, mesajlar, kayıtlar. Mert, kıskançlığın zehriyle zehirlenmişti, yıllarca bastırdığı aşk patlamıştı. Ceza aldı, hapis, tazminat. Ama zafer tatlı değildi. Tuncay şirketini kaybetmişti, ailesi sırt dönmüştü. Şimdi ne yapacağız, diye sordum bir akşam, boğaza bakarken. Geleceği kodlayacağız, dedi gülümseyerek, Deniz'in setini işaret ederek. Yeni bir başlangıç. Tuncay, küçük bir startup kurdu, Vur gençler için teknoloji eğitimi. Ben, kafeyi bıraktım, birlikte çalışacaktık. İstanbul, bizi kucaklamaya başladı yavaşça. Sokaklarda el ele yürürken artık bakışlar azalmıştı. Hatta bir gazete röportajı, Aşkın Milyarderi, Tuncay Arslan'ın hikayesi. Halk bölünmüştü ama destekçiler çoğalıyordu. Deniz, okulda arkadaşlarına anlatıyordu, babamlar süper kahraman. Tuncay'la ilişkimiz derinleşti. Sabahları kahvaltıda simit ve peynirle sohbetler, akşamları Türk sanat müziği dinleyerek dans. Seninle her gün bir şiir, diyordu. Ben, seninle, İstanbul yeniden doğdu. Aşkımız, romantik bir masal gibiydi ama gerçek, K C E T N H. Bir gün, ailesinden bir mektup geldi, kardeşinden. Affet bizi. Seni özledik. Tuncay ağladı, barıştılar ama şartla, beni kabul etmeleri. Yavaş yavaş, köprüler kuruldu. Deniz büyüyor, hayalleri gerçek oluyordu. Robotu kodladı ilkini, basit bir dans eden figür. Bak baba, tıpkı seninle Tuncay amca gibi, dedi. Güldük. Ama içimde bir gölge kaldı, toplumun yaraları. Bir protestoda, buğur hakları için yürüdük. Kalabalıkta sloganlar, aşk özgürdür. Tuncay mikrofonu aldı, ben bir milyarderdim ama en büyük servetim, buradakiler. Alkışlar yağdı. Yine de küçük çatışmalar vardı. Tuncay'ın eski hayatı bazen gölge düşürüyordu. Bir iş yemeğinde eski bir yatırımcı, hala o garsonla mı? Tuncay, o benim her şeyim, diye cevap verdi. Gurur duydum. Evimiz artık bir yuva. Fatih'ten Beşiktaş'a taşındık, küçük bir daire ama balkonu boğaza bakıyor. Akşamları üçümüz rakı masasında hikayeler anlatıyoruz.
Bir kış gecesi, Tuncay diz çöktü. Utku, benimle evlenir misin? Deniz'le birlikte, sonsuza dek. Yüzük, sade bir gümüş, robot gibi mekanik değil, kalpten. Evet, dedim, gözyaşlarıyla. Düğün, sade, aile, arkadaşlar, Boğaz'da bir tekne. Deniz, yüzükleri taşıdı. O gün, İstanbul tanıklık etti aşkımıza. Ama hayat, dramatik bir telefon, Tuncay'ın sağlık sorunu. Stres, kalp ritmi bozmuştu. Hastanede beklerken, korktum. Beni bırakma, dedim. Güldü zayıfça, asla. İyileşti ama bu, bizi daha da yakınlaştırdı. Aşk, kırılgan ama güçlüydü. Yıllar geçti ama hikaye bitmedi. Deniz on iki yaşında artık, okul birincisi, kodlama yarışmalarında ödül alıyor. Babamlar sayesinde, diyor gururla. Tuncay ve ben, evliyiz resmi değil, ama kalbimizde. Şirketimiz büyüdü, bu topluluğa destek veriyor, burslar, atölyeler. İstanbul, değişiyor yavaşça, Pride yürüyüşleri kalabalıklaşıyor, yasalar belki bir gün. Ama en büyük zafer, içimizde. Tuncay'ın ailesi, Deniz'i torun olarak kabul etti. Annesi, bana sarıldı bir bayramda, affet bizi, oğlum. Gözyaşları, rakı gibi acık tatlıydı. Mert, hapisten çıktı, değişmiş, özür diledi. Kıskançlık kör etmişti. Tuncay, affetti ben de. İnsanlık, bu. Bir yaz akşamı, Emirgan'da, ilk öpüşmemizin ağacının altında oturduk. Deniz uyuyordu evde. Hatırlıyor musun, dedi Tuncay. Robot hayalini. Güldüm, evet ve senin hamlen herkesi şaşırtan. O hamle sadece bir hediye değil, bir devrimdi. Hayalleri beslemek, sevgiyi kodlamak. Şimdi pencereden Boğaz'a bakıyorum. Bu şehir bizi yuttu sandık ama biz onu fethettik. Deniz'in sesi odadan, baba, rüya gördüm uçan robotlar. Koşuyorum yanına. Hayat bir rüya ve biz, onu yaşayanlar.